Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Small Basic programına bir giriş yapmak istiyoruz ve bu programı öğrenmek, uygulamak, ilerlemek istiyoruz. Yeni başlayacağımız bu serüvende umarım sizlerle faydalı ve eğlenceli zamanlar geçiririz. Dilerseniz başlayalım. Small Basic programlamaya yeni başlayanlar için oldukça faydalı ve eğlenceli bir programlama dilidir. Small Basic'te amaç yeni başlayan programlamaya ilgi duyan insanları alıp ileri düzey programcı olma yolunda aracı olup onlara fayda sağlamaktır. İlk olarak internet sitesinden Small Basic'i indiriyoruz. Bu arada Small Basic'in sitesine baktığınızda Start Coding Online yani çevrim içi kodlama platformu bizlere sunduğunu görüyoruz. Bizlere aynı zamanda ücretsiz bir şekilde kullanım kılavuzunu sunan Small Basic tamamen kod öğrenmek isteyenlerin dostu oluyor. Yükleme adımlarını hızlı bir şekilde geçiyoruz. Bu esnada yine kendi internet sitesinde bulunan çevrimiçi kodlama platformuna dikkat çekmek istiyoruz. Bilgisayarınıza indirmeye gerek kalmadan kullanabileceğiniz platformda müthiş olanaklarla size yardımcı menüleri ile yine Microsoft sizden desteğini esirgemiyor. Eğitim içerikleri ve dokümanları da bulabileceğiniz sitede bizlerden artık İngilizceyi biraz da olsa çözmemiz bekleniyor. Fakat zaten kodlamalar İngilizce dilde olduğu için sizleri pek fazla zorlayacak bir yapıda değil. Programımız yüklendi. Şimdi sizlerle programımızın bölümlerini tanıyalım. Small Basic programımızı yazıp çalıştıracağımız bu alan çeşitli öğelerden oluşuyor, bölümlerden oluşuyor. Bunları inceleyeceğiz. Ortada gördüğünüz beyaz alan programlarımızı yazacağımız alandır. Buradaki alansa ortama ait verdiğimiz komutlarla ilgili alandır. İlerledikçe bu bölümleri de kullanacağız zaten. İlk olarak kodlamaya başlarken yazdığımız rutin bir kod vardır. O da Merhaba Dünya. Dilerseniz onu yazalım ki Small Basic'te nasıl yazıldığını görmüş olalım. Sağ tarafta da gördüğünüz text window ifadesi ne demekmiş bu? Metinsel girdi ve çıktı fonksiyonlarını sağlayacağız. Şimdi biz buradan merhaba dünya yazmak istediğimiz için otomatikman text window ifadesini kullanmamız gerekiyor. Yazıyoruz. Alt tarafta hemen bizlere seçenekler veriyor gördüğünüz gibi. Devamını getirmek adına nokta diyoruz. Metin penceresi ya da metin yazmak için sağ tarafta da görünen açıklamalar var. Gerçekten kolaylaştırıyor sizin kod yazımınızı. Hemen write line yazıyoruz.
Enter'a basıyoruz. Ardından parantez içinde yazacağımız metni tırnak içine almayı unutmadan merhaba dünya yazıyoruz. İster F5'e basarak ister de bu butona tıklayarak çalıştırıyoruz. Ve bize konsol ekranında merhaba dünya yazısını getiriyor. Çıkmak için herhangi bir tuşa basabiliriz. Artık biraz daha profesyonel mi diyeyim, siz nasıl anlamak isterseniz konsol yani siyah ekranda kodlarımızın sonucunu görebiliyoruz. Programımızı yazdık. Unutmadan mutlaka yazdığımız her şeyi kaydedelim. Farklı kaydet diyorum. Birinci programım olduğu için merhaba dünya yazıyorum ve kaydettim. Diğer işlemler tek tek buna basmadan kısaca CTRL ve S tuşuna basarak yaptığımız işlemleri kaydedebiliriz. Evet arkadaşlar, programlamayı öğrenmemizin amaçları var. Bilgisayarın dilini direkt bir aracı koymadan kendimiz anlayıp yorumlamak ve üzerinde değişiklikler yapmak, yani yeni uygulamalar üretmek için programlama öğrenmeyi seçtik. Bilgisayarların anlayabileceği bir yığın programlama dilinden birisi olan Small Basic de size bu yolda gerçekten de basamak atlattıracak dillerden birisi. Şimdi burada tek tek kod alanlarını inceleyecek olursak ilk alan text window dediğimiz kısım kodlamamızın gideceği yer olan konsol ekranını. Write line'da bir çıktı, yani metin veya sayı olan çıktıyı belirten alandır. Tırnak işaretlerine gelince biliyorsunuz ki kodlamada tırnak işareti, noktalı virgül ve diğer tüm noktalama işaretleri çok fazla öneme sahiptir. Fakat her kodlama dilinin de aşağı yukarı farklılıkları bulunmaktadır. Mesela bu metni tırnaksız yazdığımız zaman hata veriyor. Çünkü bir metindir. Yani bu ne demek oluyor? Small Basic'te metin yazarken tırnak işareti kullanıyoruz. 5 yazıyoruz bir sayı. Çalıştırdığımızda hiçbir problem algılamıyor. Demek ki sayılar tırnak işareti olmadan yazılabiliyormuş Small Basic programında. Evet arkadaşlar, ilk video için kısa bir tanıtım ve ilk kodumuzu yazmış olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.